On bir yapar. On birin birini yazdım.
Uzaktan eğitim süreci uzadı. Evlerde ekran başında geçirilen süre arttı. Fiziksel aktivite azaldı.
Simit satıyor.
Her gün önce derse gidiyorum. Sonra bitince tabletimle oynuyorum. Sonra ödevlerimi çalışıyorum.
Uzmanlar gün içinde en az bir saat temiz hava alınmasını öneriyor.
Top oynayabilirler, bisiklete binebilirler ya da atlamalı, sıçramalı, ip atlamak gibi hareketlerde bulunabilirler. Yürüyüş olabilir. Orta seviyeli bir egzersiz bizim için yeterli.
Dışarıda ya da evde yapılan fiziksel aktiviteler çocukların başarısını olumlu etkiliyor.
Biliyorsunuz ki beyin sadece besine değil aynı zamanda oksijene ihtiyaç duyuyor çalışabilmek için. Akıllı çocuklar ya da daha kafası çalışan çocuklar haline geliyorlar böylelikle. Belli bir saat aktiviteye ayıran çocuk öteki süreyi de daha sorumlu bir şekilde ödevlerini yetiştirmeye ayırıyor.
Başarım yükseliyor mu bilmiyorum ama e, birazcık e, şey temiz hava aldığım için e, rahatlıyorum. Biraz daha e, keyfim yerime geliyor.
Uzmanlara göre aktiviteyi ihmal eden çocuklarda ileride kalıcı sorunlar ortaya çıkabilir.
Kilo alımına sebep olacaktır, obez olacaklardır. Obez oldukları için dış görünüşlerine takılacaklardır. Bu sefer daha çok içe kapanacaklardır. Sorumluluk bilinçleri daha düşük olacaktır, zaman ayarlamasını yapmayı beceremedikleri için.
Öğrencilerin ders aralarında da ev içinde dolaşmaları tavsiye ediliyor.